Şimdi de başlat.
Başladı.
Ananı karını kızını. Ve tek elle kol.
Beyaz SmackDown'a hoş geldiniz. Mini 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 SmackDown iki.
Benim için, onun için daha bir. O da deneyimsiz bir bebe.
Bunda yumruk serbest. Kafa serbest. Darbe serbest.
Bu ne lan?
Tekme serbest.
Hareket mi çekiyorsun lan? Al sana hareketinin kralı. Senin.
Kameramaya doğru kameramaya. Lan. Dur lan. Dur. Eğer yeniden başlıyorsun. Yeniden başlıyorsun. Hadi. Oha oha oha.
Dur kameraya gelelim, dur dur. Kameraya gelelim.
Çıldırdı bunlar sayın seyirciler.
Benimkinde, benimkinde, benimkinde.
Hadi tamam, normal yayın açalım.
Şimdi ben birisi.
Dur.
Orospulara bakar mısınız?
Ananı
Dur lan dur, yer değiştirelim. Evet. Güzel oldu. Birinciyi ben kazandım. İkinciyi de bu kopyacı yendi.
Hadi lan ananı karını kızını.
Senin gelmişinin geçmişini.
Gelişini, geleceğini, gideceğini, edeceğini, bedeceğini.
Oğlum bunlar çok astroloji.
Ne yapıyorsun lan topu?
Amıklar durun lan bir kere. Amıklar başlayın. Coş, camışlar.
Karını karını. Ama çok olmuş.
seksen altı abi mi?
Adam sen gel lan gel gel. Bana nereye mi sallıyorsun lan?
Beyler biraz şu tarafa doğru. Biraz.
Bana sana ne sallıyorsun lan?
Hoya, hoya, karate kid, oya.
Bu